Seninle Yeniden yeni bölümde neler olacak? Raghav Pallavi'ye neden iftira atıyor? Dükkan ile ilgili meseleleri Vijay ne diyecek? Vijay Pallavi'yi evden mi atacak? Bunların hepsi ve daha fazlası bu videoda. Pallavi bu arada dükkan için durdurma emrini çıkarmaya çalışır. Fakat dükkanın orijinal belgelerini ise kasaya koymayı unutmuştur. Raghav evdeki kamera görüntülerinden Jagdish'in oğluna ulaşır. Adam Pallavi'nin adını verir ama Raghav buna inanmaz. Adamı korkuttukça adam bu isimden vazgeçmez ve Raghav en sonunda ikna olmuştur. Raghav kardeşinin başına gelenlerden Pallavi'yi sorumlu tutacaktır. Raghav karşısında birdenbire Pallavi'yi görür. Pallavi kendisine neden inanmadığını ona sorar. Raghav inanmadığını, insanların ona komplo kurduğunu söyler. Pallavi'nin yüz şekli değişince Raghav onu boğmaya kalkar. Bu sırada Farhat içeri girer ve kiminle konuştuğunu sorar. Raghav birdenbire kendine gelmiş ve hayal gördüğünü görmüştür. Raghav Krishna'nın yanına gider. Oyun yaparak iyi yüzünü göstermeye çalışır. Raghav Krishna'nın ağzından bilgileri alır. Pallavi'nin Vijay'a dükkan için zarar ettiğini sakladığını öğrenir. Pallavi'nin tuttuğu sahte evrakları alır. Ardından Krishna ile Pallavi'yi mutlu etmek için işbirliği yapacağını söyler. Krishna bu sevinçle Pallavi'yi arar ve Raghav'ın yanına gitmesini ister. Raghav yine Pallavi'ye iyi yüzünü gösterip dükkanı üzerine yapacağını, belgeleri imzalamasını ister. Pallavi ilk başta inanmasa da belgeleri sonunda imzalar. Pallavi dükkana gider ve Krishna'ya Raghav'ın dükkanı kendisine verdiğini söyler. Nikhil herkese akşam Pallavi'nin parti vereceğini, onur konuğunun da Vijay olacağını söyler. Sulochana ve Amrita birbirine bakar. Planlarının başarısız olduğunu düşünmüşlerdir. Sharda'ya Janak'tan telefon gelir ve evlerine davet eder. Ev çok güzel bir şekilde süslenmiştir. Nikhil sebebini sorduğunda Pallavi'nin partiyi evinde vereceğini söyler. Herkes partide yerini almışken Sharda Mansi'ye Pallavi'nin nerede olduğunu sorar. Sulochana sürekli Pallavi hakkında konuşup duruyordur o sırada. Raghav hazırlanır. Farhat lütfen bunu yapma dese de gider. Farhat Pallavi için dua etmeye başlar. Pallavi içeri girer, bugünün özel bir gün olduğunu söyler. Vijay'in rüyasının gerçek olduğunu belirtir. Pallavi dükkanı satın aldığını söyleyerek kağıtları Vijay'e vermiştir. Sulochana şoka girerek onları izler. Vijay çok duygulanmıştır. Vijay Raghav'ın bunu nasıl yaptığını sorar. Raghav cevabı vermek için içeri girmiştir. Raghav iyilik yapmadığını, Pallavi'nin ona yaşattığı mutluluğun karşılığı olduğunu söyler. Pallavi ne saçmaladığını, yine ne yapmaya çalıştığını sorar. Raghav, Pallavi'nin omzuna kolunu atar. Vijay'in sabrını zorlar. Raghav, Pallavi'yi türlü iftiralar atar. Pallavi'nin başından aşağı paralar saçar. Vijay, Raghav'a tokat atar ve Pallavi hakkında saçmalamasını kesmesini ister. Pallavi'nin asla yanlış bir şey yapmayacağını söyler.
Raghav doğruları söylediğini, Vijay'e dükkanın iflasın eşiğinde olduğunu, Pallavi'nin onları kandırdığını söyler. Pallavi ve Krishna heyecanlanır, Raghav'ın yalan söylediğini açıklarlar. Raghav evden ayrılmış, evde ise kavga çıkmıştır. Vijay Pallavi'nin güvenini yıktığını, artık ona asla güvenemeyeceğini söyler. Solucana da bu fırsatı değerlendirip Pallavi'nin üzerine yürür. Vijay, Pallavi'yi o sinirde evden atar. Farhat bu yaptığının yanlış olduğunu, masum bir insana haksızlık ettiğini söyler. Raghav ise adaleti sağladığına inanmıştır. Raghav, Kirti ve Jaya'yı düşünür. Jaya'nın evinin duvarlarına yazılar yazılmıştır. Raghav gömleğini yırtıp o yazıları silmeye çalışır. Pallavi'nin bunu başlattığını, ailesini yok etmeye, şimdi de aynısını yaptığını söyler. Pallavi buradan gideceğini, geri döndüğünde hayatını mahvedeceğini söyler.